Geçen yıl hayata geçirdiğimiz önemli bir programdan bir tanesi de aday havuz sistemidir. Bugüne kadar otuz beş binden fazla işveren bu sistemi kullandı. Yaklaşık iki milyon çalışan araması gerçekleştirildi ve yüz binden fazla vatandaşımız bu sistem üzerinden işe yerleştirildi. Bu sistem işverenlere, işverenlerimize ilan vermeden İşkur'un veri tabanındaki yaklaşık üç milyon aktif iş arayan kişiyi tarama imkanı sunuyor. İşverenler meslek, eğitim, sertifika, yabancı dil, yaş ve şehir gibi birçok filtre ile arama yapabiliyor, kişisel bilgileri görünmeden adayın niteliklerini inceleyebiliyor ve değerlendirme yaparak adayımıza teklif dahi gönderebiliyor. Özel istihdam bürolarına ilan vermenin ücretli olduğu bir ortamda aday havuz sistemi işverenlerimiz için ciddi bir zaman ve maliyet avantajı sağlamaktadır. Hayata geçirdiğimiz programların iş gücü piyasasında ve iş gücü verilerinde önemli katkılar sağladığını görmekten dolayı da büyük bir mutluluk duyuyoruz.